Dünyanın önde gelen film festivallerinden yetmiş ikinci Uluslararası Berlin Film Festivali'nde geçtiğimiz günlerde ödüller dağıtıldı. Almanya doğumlu oyuncu Meltem Kaptan, Rabiye Kurnaz George W. Bush'a Karşı filmiyle en iyi başrol oyuncusu dalında Gümüş Ayı ödülünü kazandı. Tebrikler Meltem Kaptan.
Teşekkür ederim Arzu Hanım, sağ olun. <laughs>
Ödülle birlikte Alman medyasında gündemine oturdunuz ve herkes kim bu Meltem Kaptan diye sormaya başladı. Tabii komedyen olarak televizyon yayınları sayesinde Almanya'da sizi tanıyan bir kitleniz var ama bilmeyenler için sizi tanımaya duygularınızı öğrenerek başlamak istiyorum.
E, ismim Meltem Kaptan, dediğiniz gibi. E, Almanya'da doğmuş büyümüş, aslen Rize köklü, Türkiye köklü. Annem babam ikisi de e, Türkiye'den e, göçmüşler Almanya'ya. Bir göçmen kızıyım yani. Bu şekilde Köln şehrinde yaşıyorum. Ve e, şöyle yaklaşık on beş yıl önce e, komedi dalına başladım. Yani ilk önce yazar olarak başladım. Sonra kendim için stand-up yapmaya başladım. Onunla televizyonlara girmeye başladım. E, televizyon programları aldım ve sonra Ladies Night diye bir e, bayan e, komedi programında şovmenlik yapıyorum. Bu tarz şeylerle arada işte e, küçük projeler oluyor, film projeleri oluyor. Türkiye'ye gidiyorum, Ölümlü Dünya projesine mesela yer aldım. Öyle birazcık internasyonel da çalışmaya çalışıyorum. E, bu da e, şu an e, gerçekleşmiş olan Rabiye Kurnaz, e, George W. Bush'a Karşı filminde e, bu benim ilk e, e, şey e, film rolüm Almanya çapında.
Peki e, duygu dolu anlar yaşadınız ve yaşattığınız ödül törenindeki teşekkür konuşmanızda e, çok da heyecanlı görünüyordunuz. E, ödülü kazandığınızı duyduğunuzda e, heyecanınızı saklayamadınız hiç. Peki ödülü alırken yaptığınız konuşmada anne ve babanıza da Türkçe olarak teşekkür ettiniz. Nasıl tepki verdi anne baba? Neler söylediler? Bekliyorlar mıydı törenden böyle kendilerine Türkçe hitap etmenizi?
Duygulandılar çok tabii ki. Arzu Hanım çok duygulandılar ama sonuçta budur yani sonuçta e, başarımız her zaman yani bizi destekleyen insanlar, bizim yolumuzu çizen insanlarla e, olup biten bir şeydir ve annem babam yani her zaman o yüzden e, benim için tabii ki bir numara. O insanlar yıllar önce buraya geldiler, emek gösterdiler. Onların emekleriyle kardeşim ve ben e, bu yolu gidebildik yani kardeşim de sanatçı bu arada. Ve ben konuşmamda şey de dedim hani e, e, genel olarak hani e, göçmenler çok böyle şey çocuklarına böyle e, şey yaparlar, e, baskı yaparlar. Şimdi biz geldik göçtük buralara, bu kadar e, şeyler yaşadık. Hadi sen de akıllı bir şey öğren bakalım. Ya tıp okuyacaksın ya da hukuk okuyacaksın ki tıp ve hukuk çok güzel şeyler tabii ki ama insan içinde yoksa, e, başka şeyler insanın kalbinde atıyorsa bunun da bir anne ve babanın bunu görmesi, duyması ve sen kendi yolunu git evladım demesi çok güzel bir şey. Yani bundan dolayı oradaydım ve başardım. O yüzden ilk önce bu başarıyı onlarla paylaşmak isterim tabii ki.
Peki siz ödül almayı e, beklediniz mi?
Ya şimdi şöyle bir şey oldu Berlinale'de, zaten neye uğradığını şaşırıyor insan. Çok hızlı oluşuyor her şey. Bizim ilk önce tabii ki Berlinale'e katılabileceğimiz e, e, onu duyduğumuzda çok sevindik. Çünkü tabii ki internasyonel bir festival, yani filmi hemen e, hani World Premiere ilk defa e, çok internasyonel bir e, seyirciye gösteriyorsunuz. E, bu tabii ki bizi çok çok mutlandırdı. Bunu işte bu paylaşım var. İlk defa bir şeyin sinemaya gelip, yani sizin yaptığınız şeyi ilk defa siz de o an izliyorsunuz onu, o insanlarla birlikte. Onların o kıpırtısını, heyecanını, üzüntüsünü, her şeyi duyuyorsunuz o an. O bizim için ya da benim için diyeyim aslında en duygusal nokta oydu. Ondan itibaren ben aslında bir şey beklemiyordum ama şöyle bir şey oldu. E, basın yayın gittikçe Meltem, e, biz zaten e, biz biliyoruz siz alacaksınız e, e, ay, bu ayı diye bana bayağı böyle bir şey yaptılar her yerden. Artık böyle dinlemeye başladım, siz alacaksınız kesinlikle falan. Ben de böyle duymam, <laughs> ben de dedim ki lütfen söylemeyin bana. Yoksa şimdi ümit etmek falan istemiyorum. Sonra belki hayal kırıklığına falan da uğramak istemiyorum. Her şey böyle bir e, bakalım hayat ne gösterir ne olur diye böyle bir bıraktım. Ve o an gerçekten e, ismim düştüğünde ben böyle bir <laughs> şok da oldum. O yüzden herhalde çok heyecanlıydım o an.
Bir de filmin konusuna değinmek istiyorum. Ee, işte bu bildiğimiz Guantanamo hapishanesinde beş yıl suçsuz yere e, tutuklu kalan Almanya kökenli, o da Türk genci Murat Kurnaz'ın hikayesi. Daha doğrusu oğlu için mücadele veren annesi Rabiye Kurnaz'ın hikayesi. Siz de anne rolündesiniz. Böyle bir konuyu komedi olarak ele almak çok da kolay olmasa gerek.
Evet.
Çünkü aslında ciddi bir dram ve ciddi duyarlılıklar da e, gerektiriyor hani hem siyasi hem özel anlamda. E, rolü almamayı hiç düşündünüz mü?
Şimdi Arzu Hanım şöyle bir şey, bu tabii ki çok çok hassas bir konu, çok üzücü bir konu ve buna komedi katmak şöyle çok ince bir çizgi bu. Bunu tabii ki çok iyi e, şey yapmanız, değerlendirmeniz gerekiyor. Ama şöyle benim için önemli olan, ben bu rolü e, tamamen esprisiz de oynardım. Yani ciddi de oynardım bunu. Ama e, ben hakiki Rabiye Kurnaz'la tanıştım ve biz yani hepimiz zaten bu çalışma aşamında e, onlarla diyalog kurduk. Çünkü Rabiye Kurnaz kendisi hala yaşıyor ve kendisiyle görüştüm ve onu tanıdığımda kadının gerçekten kendisinin çok büyük bir esprisi olduğunu anladım ve bu esprinin de onun için çok büyük bir fonksiyon taşıdığını da anladım. Çünkü şöyle bu e, yani yıllarca bu beklemenin, bu yaşadığı bütün bu üzüntüde yine de o espri onu ayakta tutmuş. Evlatlarına ve çevresine karşı çok pozitif bir kadın yine. Ya ve ben bununla tanıştığımda aa dedim ne kadar ilginç dedim. Gerçekten espri yapıyor, gülüyor. Aynı zamanda iki dakika sonra ama evladından bahsettiğinde ağlıyor. Yani bu bütün bu duyguların bir saniyede hepsini yaşayabiliyorsunuz Rabiye Kurnaz'la. Ve o yüzden benim için bu şekilde de onu gerçek bir şekilde canlandırmak istediğim için Bütün bu, e, renklerin içinde olması gerekiyordu. Yani ciddi anlarda, üzücü anlarda ama espriyle yüklü olan anlarda.
Bu aynı zamanda sizin de e, Alman filmi olarak ilk başrolünüz veyahut da belki genel olarak ilk başrolünüzdür, değil mi? E, yani burada herhalde rejisörün kararı mı oldu bu? Nasıl önemli bir e, film, ilk başrol ve ilk başrolde de ödül alıyorsunuz yani.
Andi Dresen Almanya'da gerçekten çok çok yani saygıdeğer, çok böyle tanınmış, e, ve gerçekten te-, filmleri çok kaliteli olan bir rejisör. Yani yıllardır zaten çok alkış alıyor bu konuda. Çok ödüller almış ve, e, yaptığı şeyi böyle iğnenin <laughs> ucundan geçirir derler ya. Yani böyle çok çok planlayarak, e, ve böyle çok çok uzun vakit alarak kendisine yapıyor. Ve, e, Rabiye Kurnaz'ı aramak için, e, casting şefi, e, Karen Wendland ona bayağı bir, e, sen her yerde bir bak demiş. O da artık, e, bütün Almanya, Türkiye, ondan sonra işte Belçika, bu Benelux ülkelerindeki bütün yaşayan Türk bayanlara seslendirmiş, seslenmişler ve büyük bir casting yapıldı bu anlamda ve casting süreci tam olarak benim için altı aydı. Yani altı ay boyunca hep böyle, e, e, şey, hep, hep tekrar gidiyorsun, ondan sonra yeni yeni sahneler oynuyorsun. E, bana Andreas Dresen şöyle dedi, sen ilk, ilk andan beri senin olacağını biliyordum. <laughs> Ama kendisi yine de o kadar şey ki yine sonuna kadar hiç böyle, e, mimiğini oynatmadan, e, tabii ki castinglere katılıyorsun. Yani altı ay sonra öğrendim ta, e, yani bu rolü alıp alamayacağımı.
Demek ki doğru bir seçim yaptıkları da ödülle görmüş oldular. Peki bu filmin senaristi de ödül aldı aynı zamanda. O da e, senaryo dalında. Layla Stieler. Layla çok klasik bir Alman ismi değil. E, kendisi...
Evet. Onun da var, evet, e, onun da kökeninde, e, e, şey, e, Arabistan, Pakistan tarafından bir, e, şey var. Tam olarak şimdi söylemeyeceğim hangi, hangi ailede tarafında ama var. O yüzden isminde de belli oluyor zaten ama kendisi, e, Almanya'da büyümüş, burada yaşıyor ve, e, yani sadece Almanca konuşuyor kendisi ama tabii ki belki o yüzden bu kültüre birazcık daha, Türk kültürüne de biraz daha yaklaşabildi. Ve senaryosu gerçekten baştan beri çok gerçekçiydi. Hani ben de tabii ki bazı diyalogları biraz daha üzerinden geçtim. Ha bunu birazcık daha belki şöyle bir, e, şunu, şu kelimeyi alabiliriz, bunu koyabiliriz diye, e, birazcık düşündük. Ama, e, genel olarak yani baştan beri senaryo gerçekten çok böyle bir gerçekçi, çok böyle otentik bir havası vardı.
Peki ne zaman izleyebileceğiz? Hem Avrupa'dakiler olarak soruyorum hem de Türkiye'dekiler ne zaman izleyebilecek?
E, şimdi, e, yaklaşık e, April olması lazım. Yani tam böyle iki ay oluyor herhalde, değil mi? İki ay sonra Almanya'da başlayacak ama, e, şimdi şimdi yurt dışında ne zaman geleceği şimdi belirleniyor. Yani sanırım yakında Türkiye'de de, e, çıkacak film ve işte şu an internasyonel sinemalarla görüşmeler şu an var.
E, inşallah en kısa zamanda e, ne zaman çıkacağını biliriz.
Peki sizin de söylediğiniz gibi aile Rizeli. Ee, yani şimdi Rize, Trabzon deyince insanların yüzüne otomatik olarak bir gülümseme geliyor. Karadeniz fıkraları, temel hikayeleri, dolayısıyla espriler hiç bitmez. Oranın mizahı sizin komedi anlayışınızı etkiledi mi?
E tabii ki, çünkü şöyle komedi genelde kültüre bağlı bir şey olduğu için yani insanların kültürel yaşandığı sıkıntıların bazen işte komediye döküldüğü ya da insanların arasında anlaşmazlıkların, böyle sürtüşmelerin, kültür sürtüşmelerin ya da klişelerin de yani ön yargıların da mesela e, birçoğu zaman e, komediyle e, bir şekilde anlatılması e, gayet kültüre bağlı bir şey olduğu için tabii ki yani hem Türk oluşum benim e, içerik, komedi içeriklerimi etkiliyor, hem Almanya'da doğup büyümüşüm. Yani e, iki, iki şeyin de etkeni var, iki ülkenin de.
Peki e, Türklerle Almanların mizah anlayışları tabii ki farklı. E, farklar nelerdir desem bana kısaca neler söylersiniz?
Farklı. Ya biz de Türkler şöyle diyeyim, hani Güldür Güldür'den de yola çıkıyorum. Zaten Ölümlü Dünya ekibi, Güldür Güldür ekibinden çok kişilerle birlikte çalıştığım için orada yani biz Türkler genelde e, şey e, bazı e, kültürde olan durumları, hani mesela bölgesel olan durumları filan insan tiplemeleri çok seviyoruz. Yani karaktere girmeyi, tiplemeleri yapmayı, işte ondan sonra şiveleri konuşmayı, böyle çok daha böyle e, rol alarak e, e, şey espri oluşuyor çoğu zaman. E, Almanlar genelde daha çok böyle nasıl diyeyim, şeyi de çok seviyorlar. Hani bu e, political comedy dedikleri, entelektüel komedi dedikleri hiç böyle kılığa girmeden ama böyle gerçekten böyle sanki bir konuşma yaparmış gibi. Orada biraz daha böyle e, farklı, yani mesela böyle kelime oyunlara dayanan e, esprileri çok seviyorlar. Kelime oyunlara dayanan ya da böyle hani birden şiire geçen ya da bu şekilde biraz daha farklı komedyenler de var ama her türlü zaten yani Almanya'da da her türlü tiplemeyi yapan da var, işte sadece e, sadece kelimeyle oynayan var. Ama e, sanki Türkiye'de birazcık daha böyle tiplemeyi seviyormuşuz gibi ve biraz daha böyle büyük oynuyoruz. Almanya'da küçük oynamak seviliyor. Biz Türkler biraz daha büyük ve geniş oynuyoruz. Mimiklerimiz biraz daha büyük. Ee, şey yani bu yaptığımız hareketler belki biraz daha büyük. Almanya'da genelde birazcık daha şey <laughs> küçük oynuyoruz yani. O, o şekilde belki bir hani böyle genel anlamda ama tabii ki Türkiye'de de her türlü komedi espri var. Burada da yani şey çerçeve çok geniş.
Peki siz bu stand-up olayını Türkiye'de yapmayı hiç düşünüyor musunuz?
Ya şimdi stand-up tabii ki e, e, dediğim gibi çok kültüre değinen bir şey olduğu için şu anki e, yani hitap ettiğim e, stand-up, yani halkı, beni izleyen halk genelde ya multikültürel insanlar oluyor, hani Almanlar, Türk'le evli çiftler ya da işte e, genç, e, hani başka bir nesil ya da işte e, şeye açık olan, kült, farklı kültürlere açık olman alan Almanlar mesela. Genelde bunlar benim e, e, zaten içerikliklerimi anlıyor. Ama tabii ki Türkiye'de de stand-up yapılabilir ama o zaman programımı değişik yazmam lazım. Yani çünkü belki mesela e, Türkiye'den, e, şey, Almanya'da doğmuş büyümüş e, ve bu perspektiften Türkiye'yi inceleyen bir kişi olarak sahneye çıkmam lazım. Çünkü yani buradaki hayatımı anlatırsam e, yani tamam izlenilir ama genel olarak insanın birlikte paylaştığı şeyler, yani izleyicinin de evet bu bana da oldu ya evet aynen aynen dediği şeyler e, stand-up'ta genel olarak daha iyi oluyor.
Peki ben çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz, benim sormadığım herhangi bir şey var mı?
Arzu Hanım, herkese selam diyorum. Burada havalar çok soğuk, donuyoruz biz burada. Birazcık sıcaklık gönderin. <laughs> İyi olur.
Ben Türkiye'de değilim ama ben Berlin'deyim o yüzden. <laughs>
Tamam tamam biliyorum da Türkiye'den göndersinler. Biliyorum yayıyorsunuz her yere herhalde, değil mi? Evet.
Teşekkür ediyorum. Fatih Akın da Berlinale'de en iyi e, film ödülünü aldığında ödülünü ikinci kuşak Türklere ithaf etmişti. Siz de e, sınırsız seven tüm annelere ithaf ettiniz. Ben her ikisini de üzerime alındığım için çok duygulandım. İyi ki varsınız. Teşekkürler.
Çok iyi, çok iyi. Sağ olun. İyi ki siz varsınız. Bay bay.